Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pro League Soccer oynuyoruz. Arkadaşlar ben kulüp maçı atacağım. Hemen şöyle girelim. Ben Paris Saint-Germain Manchester City maçı yapmak istiyorum. Fransa gel. Nedense Fransa diye gözüküyor. Arkadaşlar yabancı ya, ondan yanlış anlamayın. Evet, başlıyoruz hemen. Arkadaşlar bu oyunu yüklemek istiyorsanız Play Store'a PLS yazmanız yeterli. Evet, bekliyoruz. Ya bu kadar geç gelmiyor. Ne oldu ya? Heh, giriyor. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Şöyle. Ah, elim. Elim ne oldu? Ananı satayım, elim kesildi. Evet. Elim kesildi ya. Of, hiç zamanı mıydı şimdi? Masanın altındaki sivri ucu kesti arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Evet, next diyoruz. İşte kadro. Ben niye bunları Messi, Neymar, Mbappe'yi yan yana koymuşum? Benim kadrom işte burada arkadaşlar. Donnarumma, Mukiele, Nuno Mendes, Marquinhos, Sergio Ramos, Eşref Hakimi, Fabian Ruiz, Soler, Lionel Messi, Kylian Mbappe, Neymar. Bir saniye. Tamam. Burası Ederson, Cancelo, Rodri, Foden, Bernardo Silva, Erling. Başlıyoruz hemen. Bu kadar oldu. Abi, kanamaya başlamış. Böyle bu kadar zor olmuyor. Ve Mbappe'yle ilk başladı. İlk takımda başarılar falan yok. Paris Saint-Germain başarılar. Yani iki takımda başarılar hadi. Arkadaşlar burada profesyonel ve 12 dakika. Of, Messi aldı. Lionel Messi. Lan yerden orta açmasaydım keşke ya. Çekemedim ki yukarı tuşu. Okey, kimse yokmuş. Messi. Messi. Tamam. Daha 3. dakika söyler. Hakimi verdi Messi, hayır ya. Ama, ya abi bu ne? Messi'ye çarpıp çarpıp kaleciye gidiyor ya.
Haaland. Elimden geldiğince Diaz'ı oynatmamaya çalışıyorum.
Güncel devreden 200 lira var yani.
Çünkü çok ses geliyor biliyorum. De Bruyne.
Yani 4200 lira diyorsun
Bernardo Silva, Donnarumma. Donnarumma.
olması gerekiyor.
Ben Navas almam kardeşim.
Ama lira 100 lira genelde
Donnarumma derken Lionel Messi. Lionel Messi gidiyor. Messi. Messi.
1200
1-0 Lionel Messi.
DV'den de 0 gözükür.
Güzel.
Yani DV'den de 0 gözükür para.
Aşırtma golü.
46 48 lira.
Arkadaşlar penaltı yapayım mı şimdi?
DV'den de 4 lira veya 46 kuruş.
Tabii yapabilirsek.
Para önemli değil.
Penaltı yaparım da ben şimdi. Rakip faul yaparak olmaz o iş.
100 liranın altında DV'den baktığın zaman yazı olarak.
Bilerek yaptırmam lazım. Öyle hakem fake yiyor falan değil.
Ama 200 liraya da çıkarsa 1200 liraysa, 1200 liraysa ama 4500 lira gelirse 0 liraysa 200 lira olmasının sebebi 1200 şeyi iptal olması.
Bekliyorum ceza sahası için. Adam arkadan vuruyor. Hakem penaltı veriyor. Bakın şimdi deneyeceğim ama ya. Abi terbiyesizlik, terbiyesizlik. Aa, göstermiyormuş atarken kaç vurduğunu.
Yani DV'den de yazma iptal olduğu için 0 gözükür ama iptal bugünkü kasaya atmış olur.
Ya ne yapıyorsun arkadaş? Totti, evet. Nomedes'e girebilir miyim içeri? Çek. Attı. Hayır. Lan aldı ya.
O nasıl ortaya çıkar? Linkini tekrar
Ben Nuno Mendes'e neler neler yaparım da şimdi.
Nasıl iptal oldu?
Oğlum top alın. Neymar. Abi düzgün atın şu pasları, yapmayın ya. 1-0 öndeyiz. Fabian Arkadaşlar tuşa bakın, geri çektim. Sol tuşa bakın, geri çektim arkadaşlar. Evet, 1-1 hadi bakalım. Yani 1-1 olabilir. Gerçi o kadar dar açıda olmaz. Marquinhos'a gelmeseydi ya Haaland bizim işimize geçiyordu. Neymar'da ben kaptırmam. Onu bir bil sen. Hop. Ben Neymar'la istesem neler neler yaparım. Hadi yap faulü. Yap faulü. Lan hocam. Ya var ya bazen faul vermiyor, gıcık oluyorum. Hakimi Lionel Messi alamadı. Lionel Messi. Messi alamadı. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcu yorumlara yazın. Benim Messi. Ya dediği futbolcusu zaten. Bence Dünya Kupası'nın artık bunu kanıtlanmış olabilir. Bazı kişiler için değişmemiş olabilir de. Ya var ya. Çok şey yapıyorlar. Messi Dünya Kupası'nı kazandı diye neymiş? Peş peşe 5 kere mi 4 kere mi UCL Kupası kazanamayan Messi değil 3 kere peş peşe kazanmış Ronaldo yazacak tarih diyor. Abi tamam Dünya Kupası almasa demezsiniz böyle şeyler, yapmayın ya. Kimisi Messi'yi daha çok sever, kimisi Ronaldo'yu. Karışmayın kardeşim. Milliyeti neden Ronaldo'yu yapmaya çalışıyorsunuz? Tamam ona göre Ronaldo'nun da Dünya Kupası yok. Messi sakatlama. Messi sakatlama.
Hey Allah'ım ya.
Ya ben şimdi o ikinci yarına kadar
Şu var ya. Zaten Ronaldo'nun takımı değişti. United'dan yok, takımsız da. Sonra başka bir Arabistan takımına gitti. Ya Arabistan ya yabancı bir takım, ya yabancı değil de Arap bir takıma gitti. Ama hala Pele'si de United'da. Neymar. Abi denemeyecektim. Yanlış bir kere dokundu. Niye şey yapıyor ya? Hayır, orta açma. Sakın açma, açtırmam. Bir tırnak batıyor ya. Getir getir getir. De Bruyne. Mendes'i geçemezsin. Hele hele ben oynarken. Yo, orta açtı. Hayır, Donnarumma daha önce. Süler. Hakimi. Neymar. Neymar. Mbappe. Mbappe gidiyor. Kaplumbağamız çok hızlı. Bu. Hayır ya. Ay bu ne? Ay başlayacağım ya. Yamultacaklar. Ay alırım. Messi mi? Yok lan, Messi'ymiş. O ben dedim bir an Messi'nin orada ne iş? Söylermiş. Hayır ya. Ya hak pu. Ya bir şansa bak. Hep bana denk geliyor. Hep o helal etsin savunma. Söyler uzaklaşır lan, gözünü seveyim uzaklaştır şunu. Hayır. Uaa. Basamadım ama olsun. Yine de kurtardı. Donnarumma. Fabian Ruiz. Şimdi Mbappe. Ben tek başıma da giderim ki burada. Ama zevksiz oluyor özle. Özle dedim öyle. Sen Mbappe'yi alabileceğini mi sanıyorsun? Hop. Hop. Ya bak Neymar'la olsa olurdu. Aha Neymar. Bu adamlar işi biliyor arkadaş. Neymar Junior. Arkadaşlar bu arada <coughs> Paris Saint Germain oynuyor. Tabi biliyorsunuzdur zaten. Lan. Oğlum. Hayır. Hayır. Donnarumma işte evet. Evet hayır evet evet. Evet hayır oynuyoruz arkadaşlar. Sorry. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Ay hadi. Otti. Hayır. Lan. At ileri.
Neymar alamadı ya. Alamadı ya. Gene alamadı arkadaş. Bu adam gene alamadı ya. Bir an şey oldu lan. Bir an kayıt kapalı. Kayıt kapalı zannettim. Hayır 2-1 gitmeyin. 2-1 gitmeyin. Aferin Marquinhos. Şimdi hayır bitirme hocam. Hocam bitirme. Vurayım bari şuradan. Bitirdi ya. Ya var ya illa ceza yayın hizasında olman gerekiyor. Yoksa bitiriyor ki. Önüm bomboş olsa bile. Neden? Neden böyle bir şey? Fabian Ruiz bastı. Ya orta sahada kalsana oğlum. Al işte bomboş. İki kişi. Oğlum Ramos sen niye geldin? O üç kişi stoper. Hadi bakalım. Düzen bozuldu arkadaş. Yo. Sakatlanmadı. İyi ki sakatlanmadı. Kırmızı gösteriyor. Kesin. Gerçi zaten üstüne gösterdiğini. Mendes'e mükemmel pas. Tam göremedim ama anladım sonra. Ya sol ayakta. Ya sağ ayağını al. Gerçi sol ayağını almıştım. Belki sağ ayağını.
Biraz bol değil mi? Sesini.
Hayır. Evet devam ediyoruz. De Bruyne geliyorlar. De Bruyne yakmalar bizi. Hayır ya. Abi olacak iş mi? Haaland. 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 Kylian Mbappe. Neymar. Neymar. Öyle diyorum ben. Ronaldo'yu zaman Messi'ye gönder oradan. Messi. Ya Mbappe git şuradan. Ya Mbappe içerideymiş. Bu kim ya? Bir dakika bakayım. Şimdi bak ben atarım buradan. Messi'nin çok golü var. Çok bastım. Çok bastım. Ya da rolü bıraktım. Ben şarkı söylüyorum bilmiyorum. Şarkı söylemiyorum aslında. İçimden söylüyorum. Ya var ya. Hayır, hayır, hayır. Bak ikisi buradan olmaz. İkisi buradan olmaz. Geç ikisi buradan olmaz. Hadi bakalım. Puh. Ben derse böyle ileri gönderirim. İlla birisi vardır. Offside yok. Offside yok.
Abi yapıyor değil mi abi?
Yo abi Messi sen. Messi senden daha hızlı koşamaz o. Tamam 35 yaşındasın. Tamam anlıyorum ama sen. Evet futbolcu. Futbolcular yavaş koşar. Sağ ayak denemeyeceğim.
Tabii mesela hani Serkan gelmesini mi bekliyorsun?
Sol ayak. Ya abi. Eder.
Için.
Evet. Devam ediyoruz. Marquinhos. Ramos. Ya söylerim şimdi. Messi. Of. Of. Şu top kontrolü çok zor. Değil mi oldu? Ya var ya. Hayır. Hayır. Ramos. Lipsos. Çili Piri. Hacılar hayır yar.
Bir şey değil ama. Ben çalmadım. Sana çaldım.
Kevin De Bruyne. İçeri hayır. Donnarumma.
Evet.
Messi. Mbappe. Mbappe değil ama adam aldı.
Konuştum ya.
Aldı. Hadi Neymar, Neymar.
Başka
Şaka mı? Ya ciddi miyiz şu? Kevin De Bruyne. Arkadaşlar Kevin De Bruyne mi Mbappe mi? Hemen yazıyorum. Bence De Bruyne. Önerdim. Neymar. Neymar atam. Atam. <coughs> Bir şey deneyeceğim. Kaleci sal beni. Yes. Güzel. İzleyelim bak. Ya hak. Puh. Ya şöyle direği sıyırıp da gol olan topları çok seviyorum. 3-1. Ne oldu ya öyle? Arkadaşlar bu arada oyunla ilgili demedim ne oldu ya birden. Bir şey oldu birden. Hayır. Tamam 300 300 sıkıntı olmaz. Gol atama atama atama. Attı ya. Neyse sıkıntı yok. 2. Ben bu maçı kazanırım. Ya abi çok sekiyor toplar ya. Neymar. Abi top seker ki. Seken toplar çok rahat tutuyor kaleciler. Hop. Hop. Job. Puh. Hayır. Geçti. Ya abi ne yapıyor bu Haaland? Puh.
Oh. Var ya ne korktum. Ver. Hakimi. Çevir. Süler çok kastı, çok kastı. Mbappe. Ederson, Süler. Çevir içeri. Ya var ya. Neden her şeyde şarkı söylüyorum? Gollerimizi kim attı? 2 Neymar, bir Messi. Bakalım. Evet. Onlara da De Bruyne alan. Yok, Bernardo Silva. Bir an anlık görünce yaptım. Do. Oh, 3-3 oldu. Yeter ha. Artık atacağım golleri. Tabii atarım. Abi. Bir daha şutta vurmayacağım. Pas abi, full pas. Geriden zaten gitti. Eh. Ah be. La dokun. Hayır. Bir saniye. Ben Neymar'dan tutarım. Arkadaşlar bu arada yeni bir videoda geliyor. Yükleniyor şu anda, belki de yüklenmiştir. Şu anda. Abi uzatmalara gitmeyin. Uzatmalara gitmeyin. Abi çok uzatma ver. Ya da ben gol atarsam verme. Yok abi kaç? 5 tamam atarım belki. Şey değil mi? Çok iyi oynuyorlar. Hayır. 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 Olmaz. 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 Donnarumma olmaz dedi. Aferin Donnarumma adamsın. Ama karda adam değilsin. Ya abi alın şu topu artık. Bu ne ya? Ne çektik ya? Alın. Şaka değil mi bu? Şaka mı? Şaka değil mi? Ulan var ya. Hadi bismillah. Sol taraf. Gitti abi maç. Gitti ya. Harbi gitti. Adamlar 3-1'den çevirdi ya. Başlarım ben böyle maç. Bu ne abi? Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç? Paris Saint-Germain 3 City 4. Nasıl maç ya? Bizim penaltımızı vermiyor adamın veriyor. Başlayacağım şimdi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ben bu videoyu yüklerim artık. Bay bay.